Selam, herkese merhaba. Bir çarşamba akşamı diyeceğim, henüz akşam olmadı ama bir çarşamba günü, yarın perşembe günü yayınlanmak üzere yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Bu bir haftada neler oldu sorusuna cevabım aslında çok. Bir makyaj yaparken, giyinirken falan düşündüm aslında. Ee, bu kadar kısa sürede düşünüyormuşum değil mi? Aslında video hazırlığım için. Hayır, öyle değil. Ee, gerçekten hafta içerisinde bir e, not aldığım defterim var. Hatta defter yanımda değilse telefonda bir klasörüm var falan ve e, ayrıntıları es geçmeden gerçekten gerçekçi ve samimi bir yerden anlatmak üzere bir hazırlığım tabii ki var. En son bir böyle şey diyelim, sonuç yazıyordum. Hikayeleştirdiğim noktadaydım diyeyim haftayı ve e, bu hafta bence biraz hızlı kokuyordu yine. Çünkü e, malum işte cumartesi günü on dört Ekim olması gerekiyor. İşte bir güneş tutulması var ve e, hazırız diyeceğimiz bir nokta değil. Zaten hep birlikte hazırlanıyorduk buna. Yani o gün gelecek ve bir anda sihirli değnek değecek ve her şey o gün olacak değil. Aksine zaten oluyordu ve olmaya devam ediyor. Ee, sonra bir tutulma koridoruna gireceğiz. Onu da o dönem içerisinde konuşacağız tabii ki ve sonrasında bir kapanış yaşanacak ve e, hiç şüphe yok ki güzellikleriyle, olması gerektiği şekliyle süreçlerimizi birlikte deneyimleyeceğiz. Ee, bu hafta şöyle hızlıydı. Dediğimiz gibi ateş yüksek ee, ve gitmemiz gereken bir yolda artık arkada bir rüzgar var. Yürü artık diyor yani sistem. Dolayısıyla e, kapanması gereken defterleri kapat, işte yeni defterler al, hatta sayfayı çevirmek değil yeni defterler almaktan bahsediyor falan. E, dolayısıyla cesaretimiz yettiğince, kabımız aldığınca e, bu yeni defterlere yazmaya başlıyoruz diyelim. Fakat şöyle bir şey fark ediyorum şimdi. Ee, tamam gidelim ama işte pusulam yok. İşte bir sis perdesi var önümde. Ee, kime neye inanacağım bilmiyorum. Ne yapmam lazım, işte kimden destek almam lazım gibi e, desteksiz hissetmek de çok mümkün ve doğal. Ee, Doğal olmamalı kısmını biraz açmak istiyorum. Çünkü şu bir gerçek, kendimden de bildiğim üzere sisteme güvenmekten ve teslim olmaktan başka hiçbir kişiye, kuruma, e, güvenemeyeceğimizin aşikar olduğu bir sistemin parçalarıyız. Dolayısıyla burada aslında kolektife güven, işte ilahi olana güven, e, kalbinle hizalanmış olan bir güce, e, yaratıcıya güven. Aslında bunları da öğretiyor bence. E, döngünün doğası diyelim. Ee, öğrenmediğin zaman bazen de şiddetleniyor işte bunlar. Ee, göstergeler şiddetleniyor yani. Dolayısıyla bu süreçte kendinle alakalı e, pusulayı nerede arayacağını göstermek üzere bir takım kendi faydalandığım şeylerden bahsedeceğim aslında. E, kendi faydalandığım ve aslında e, yaratıcının da işte buraya bak dediği e, göstergeleri birazcık paylaşacağım. E, bugün hastanedeydim işte sabahtan e, böyle on bin bakımı dediğimiz o hani senelik rutin kontrollerin yapıldığı, işte on tüp kan alındığı, işte filmler, ultrason falan falan, işte testler, şu bu ve böyle kendimle ilgilendiğim, işte ne kadar yaşayacağımızın belli olmadığı süreçte en azından sağlıkla, keyifle yaşayabilip devam etmek üzere e, nerelerde arıza var e, kısmını görmek için de böyle yazılı bir şey almak istedim bir yandan. Fakat şu bir gerçek, e, bu yazılı almak istediğim dökümün aslında baştan bir takım fark edişleri vardı. Yani semptomları doğru okumak. Bir yerde artık şunu görebiliyorum. Yani işte çok görünmeyen fakat daha elime gelen henüz başlangıç aşamasında olan saç dibimde en son Ö S S'de yaşadığım bir egzama başlangıcı var. İşte bu hem mevsimsel olabilir, işte sıcak soğuk geçişi, hem tabii ki stres olabilir. E, stresimi görüyorum. E, işte kafaya taktığın hikayelerde sana yansıyan duygular olabilir. O duyguların e, neleri maskelediğini, ben hangi maskeleri takıyorum falan, bunlara bakmam için harika sinyaller. Yani aslında tamamen beden odaklı olduğum bir zaman bu. Ee, işte bir kadın olarak gerçekten işte cilt en büyük organımız. Gerçekten e, belki de hiç dikkat etmediğimiz, işte o sürdüğümüz pahalı kozmetik kremleri marifet sandığımız bir hikayenin içerisindeyiz ama gerçekten bu değil cilt bakımı dediğimiz şey. Çok daha içeriden beslenmesi gereken ve gerçekten hani yiyemediğin hiçbir şeyi cildine sürmemen gereken bir dünyada yaşıyoruz. Fakat e, Maalesef işte sex sells ve işte bu pazarlama harikası dünyada bazı şeyler gözümüze çok güzel şişelerde satılıyor ve hepimiz kullanıyoruz ama bu kısmı anlatmayacağım. Ee, belki de gereksiz bir yükseliş yaptım şu an yani. Ee, ama tüm kadın kardeşlerim beni anlayacaktır ve anlamıyorsa da ne olur e, anlamak konusunda e, samimiyetime güvensinler yani. Ee, işte cilt sebebiyle gittim ve banyoda e, sıcak suyun altında da yükselen kalp ritmim sonrası işte e, nabzım yükseliyor. İşte ben normal şartlarda tansiyonum düşük olan bir insan olarak da yükselen nabız da benim için bir işte e, semptom. İşte aile öyküsünde zaten kalp rahatsızlığıyla ilgili de bir datam var. Aile öyküsünü üstlendiğimden değil. E, fakat bir gösterge olabilir mi diye onu da kenara not aldığım bir süreç. Ee, bunlar benim kendi üzerimde çalıştığım noktalar ve bazen de özellikle bu videoları yapmaya başlamadıktan önceki zamandan baş, e, bahsediyorum ve e, bir takım başka yaratıcılıklarım, işte yazmaya ara vermem, e, videoyu yapmak isteyip bir türlü yapmıyor oluşum, e, kurumsal işimdeki o e, hani bahsettiğim metafordaki o daralan kabuk, stres halleri falan ve kendimi gerçekten iyi ve değerli ve mutlu hissetmediğim zamanlar içerisinde de yaşadığım e, rahimle alakalı semptomlar. İşte burada e, ağrınız olabilir, akıntınız olabilir, e, anormal şekliyle, e, koku olabilir, e, senin yaratıcılığını örseleyen herhangi bir konuya karşı tepki buradan geliyor. Dolayısıyla burayı dinlemek çok mühim. Yani biz kadınların aslında müthiş büyük, inanılmaz bir şans bu. Yani buna sonsuz şükretsek az. Bütün yaratımı burada gerçekleştiriyoruz. Hani o boşlukların mucizesinden bahsettiğimiz boşluğu taşıyan e, organizmalar <laughs> olarak diyeyim, kadınlar olarak biz e, şurayı dinlesek aslında yolumuz e, ışıl ışıl, tüm fenerlerle, mumlarla, her şeyle aydınlanacak yani. Falan. Sonra işte e, sürecimi kendi istediğim yöne evirdikçe de geçen, kendiliğinden düzelen. E, ama bunun için gerçekten e, farkındalıkla çalıştığım bir süreçti de mesela. Bu da örnek olsun diye paylaştığım bir data, sene başında yaşadığım ve e, bununla ilgili başka neleri takipleyebiliriz biraz konuşacağım. Örnek veriyorum, bir gün işte sabah işe gidiyorsun, saat daha dokuz ve işte o ağrı kesiciyi atma ihtiyacı duyacak kadar başın ağrıyor mesela. Hani bonibona dönmüş o ağrı kesiciler. İşte ağrı kesicinin yetmediği noktada o sayılarının artması, başka desteklerin kullanması, işte o kahvenin ve diğer tüm bağımlılık yapan, işte sigaranın mütemadiyen seni destekleyen bağımlılıkların olması. Bunlar birer gösterge, bunlar birer kaçış, bunlar biraz sana ait olmayan yollarda kalmak için diretmeler. Ee, uyuşturucu ve alkol bağımlılıklarını saymıyorum bile çünkü onlar, e, yani saymıyorum bile, öyle söyleyeyim. E, çünkü çok daha altına imza, kaşe, mühür gelmiş olan bağımlılıklar ve e, yineliyorum, sana ait olmayan yollarda kalmak için diretişler. Yani e, Allah kurtarsın demeyeceğim. Yani Allah kurtarmıyor. Kendini kurtaracaksın. Dolayısıyla e, zorla bir şeyleri işte tuttuğun zaman o eller kanıyor. Sargı bezleri bağlıyorsun ama içeriden kanamaya devam ediyor. İlacını atıyorsun, ağrıyı kestiğini zannediyorsun ama öyle bir dünya yok. Artık bunları biliyoruz zaten. Hani tekrarlıyorum ama e, usulen tekrarlıyorum, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bugün işte biri gerçekten işe gitmek istemiyorsa o bacağını kırıyor. İşte bir şey birine tutunmak istemiyorsa ya da bir eksiklik hissediyorsa o kolunu, bileğini kırıyor. İşte o dizler mütemadiyen bir hasta. O gözler görmemeye başlıyor, işte saçlar dökülmeye başlıyor, yüz kırışmaya başlıyor. Rahimde, yumurtalıklarda hastalıklar başlıyor mutsuz bir ilişkide ya da ilişkisizlikte diyelim. Aklınıza gelebilecek her organımız için, her zerre parçamız gerçekten aslında bize de bir şeyler sinyalleyen e, önderler. Dolayısıyla onları takip etmek ve izlemek gerekiyor. Yine sinyalleri ve işaretleri doğru okumak gerekiyor. E, bugün cildiyeye girdiğim zaman hanımefendi doktor e, Mesleki deformasyon demeyeceğim. Yani mesleki şefkatim bu benim. Kadın nefesiyle alakalı gerçekten bir şey yaşıyor. Sormadım bu arada. Sonuçta orada rol çalmalık bir durumum yoktu. Ben egzamamı gösterdim. İşte bana alışılagelmiş merhemini yazdı, gönderdi beni. Ee, ben görmediğim bir şey var mı diye emin olmak için gittim. Yoktu Allah'a şükür. Ee, ve kadının nefes sesini duyuyordum. Ee, bu benim şu an mikrofonda gelen nefesimle alakalı bir ses değil. Gerçekten aramızda işte belki iki metre bir mesafe var ve verişteki e, o düzensizliği duyduğum itibariyle e, dedim ki yani bir doktor, bir hekim olarak aslında bunu fark etmemiş olması mümkün değil. Allah şifasını versin. Bir an önce bunun farkındalığında olsun ve inşallah toparlasın, o da şifasını bulsun. Fakat bugün biraz aslında nefes anlatayım istiyorum. Ee, sonuçta bu konu benim için gerçekten çok kutsal. Ee, benim için önder olan bir gösterge ve e, herkesten aslında duyduğumuz bir hani diyafram nefesi e, biliyoruz hepimiz. Duyuyoruz en, en kötü, en az. E, diyafram malum şu kaburgalarımızın altına doğru, işte göğüs kafesimizin tam altında bir kafes görevi gören, işte karın boşluğunu ve göğüs boşluğunu birbirinden ayıran şöyle kafes gibi nefes aldığımızda açılan, nefes verdiğimizde tekrar kubbe pozisyonuna gelen bir kas. Ee, ve biz bunu yönlendirebiliyoruz. Ve diyaframın e, o hani spor yapan herkesin bildiği, yapmasa da işte başına kramp geldiğinde bildiği bir acı vardır. Hani o çok kasılınca, düzensiz kasılınca rahatsız olan bir kas. İşte örnek veriyorum, bacağınızdaki ya da kolunuzdaki herhangi bir gene uzun çizgili kastan bahsediyorum ve e, aynı şekilde diyaframın da duygusal manada her bir tetiklenmeye karşı tabii ki kendini koruma, işte kasma e, ve yaralanma, e, tırnak içinde yaralanma, o travmayı biriktirme e, doğasında var. Her diğer organımızda olduğu gibi. Dolayısıyla bu da bizim nefes kalitemizi e, değiştiriyor. Ve buraya karşı yaptığımız, diyaframa karşı bu kasa gösterdiğimiz her şefkat, aslında her ilgi ve bakım bizim nefes kalitemizi, dolayısıyla hayata karşı tüm duruş, davranış, alış ve verişimizi doğrudan etkiliyor.
Çünkü ne dedik? Nefes bir, evet biyokimyasal reaksiyon fakat aynı zamanda bir usul, bir adap, bir felsefe, bir hayattan hak ediş imzan. Yani alamadığın her nefes, hayattan alamadığın her şeye denk geliyor. Yani nefesin senin bereketin oluyor. Dolayısıyla senin burada yaptığın herhangi bir şefkatli ilgi, alaka aslında hemen akabinde senin o işte welfare'ın, well-being'in, iyiliğin, huzurun, mutluluğun ve bereketin için, sağlığın için eş zamanlı çalışıyor olacak. Dolayısıyla ben bugün burada işte evet elimizi karnımıza koyalım, işte al nefes, ver nefes kısmına girmeyeceğim. Direkt olarak bir porçöz etkisi gösteren bir hareket göstereceğim size ve şu şeyi veriyoruz değil mi? İşte ne, ne o bir, bir cümle var. E, lütfen hekiminize danışınız. İşte burada verilen hiçbir şey, bunu böyle imzalatıyorlar bize her yerde. E, hekiminize danışınız. Burada anlatılan hiçbir şey işte tıbbi e, bir destek içermez falan. Öyle bir cümle var işte. Tamam, onu da söylemiş olayım yani. E, ama merak etmeyin, can yakabilecek bir şey olmayacak burada. Yani bir şiş sokmadığınız sürece içeri gerçekten elinle yapabileceğin bir hareket gösteriyorum. Bir tek tırnakları uzun olan kadınlar için dikkat etmeleri gerekir. Delme yani. Yani canını boşuna yakma. Çünkü orada önemli olan tırnağının girmesi değil, parmağınla bası uygulayabilmen. Şu tam işte göstermek için şu tam çatının bittiği nokta, o artık kaburga kemiğinin başladığı noktanın aşağısında parmağınla içeriye, baş parmağınla içeriye basıp nefes alıp içeriye o şişen diyaframla birlikte bas. Dibine kadar bas. Evet, çok acıyor biliyorum. Ciddi manada acıyor. Hatta ben karşınızda rezil olmayayım diye, günün stresi vesaire gözükmesin diye önceden biraz böyle boşalttım o porçöz etkisiyle. Buraya bas. Diğer elinle it. İyice sok. Biraz masaj yap. Döndür, çevir, bak buraya. Burası acırken al nefes, geri ver. Dolayısıyla birkaç set. Acısın. O acıyla birlikte biraz içinde kal o acının da. Nefes almaya devam et. Nefes aldığın nokta zaten senin artık şifalanmaya başlayacağın nokta olacak. Korkma. Ve dediğim gibi birkaç set şöyle, yani bir dakika basmak belki ilk etapta çok e, ütopik olabilir. O yüzden ufak ufak bir otuz saniye mesela orayı böyle oy, yani evet dediğim gibi tırnaklamayacaksın. İşte ne bileyim kalem falan sokmayacaksın tabii ki ama kendi gücünle Yapabildiğin kadar. Orayı biraz yumuşat. Sonra hatta şu kaburga kemiklerinin altına bak biraz. Gene yani elini koyduğun yere enerjinin gittiğini bil. Nefesini oraya gönderdiğin zaman oraya şifalayacağını bil. Çünkü ee, Tao'da şu var. Biz işte Tai Chi yaparken şunu hep konuştuk. E, ilgi neredeyse enerji, çi oraya akıyor. Dolayısıyla sen ilgini kendine çevirdiğin zaman şifa oraya akacak. Elinden oraya akmasına izin verdiğin zaman sen şu kasın e, rahatlamasına izin verdiğin zaman e, gerçekten bir şeyler e, yani adına mucize diyorlar ama mucizevi olarak düzelecek ama bu aslında gerçekten çok doğal bir düzelme makinesi. E, bunu göstermek istedim aslında bu sefer. Ve e, rahimle ilgili konuları biraz daha ileriki zamanlara saklamak istiyorum. Bugün sanırım bu kadar yeter. Ee, bir sonraki videoda sanıyorum güneş tutulmasını birlikte görmüş, yaşamış olacağız. Ee, nereden sesleneceğimi bilmiyorum size önümüzdeki hafta. Ee, benim için de biraz sürpriz olsun istiyorum çünkü. Ee, biraz dinlenmeyi hedeflediğim bir hafta olacak çünkü. Ee, biraz sessizlikte kalıp, e, biraz o hani geçen hafta bahsettiğim işte aldığım kararların hazmedilmesi için böyle kendime ayıracağım bir hafta olacak. Ee, bakalım paylaşırım yine. Ee, hareketle alakalı aklınıza takılan, benim es geçtiğim bir şey, bir detay varsa muhakkak yazın, sorun. Ee, biliyorsunuz cevaplamadığım hiçbir şey olmuyor. Geç de olsa muhakkak. Ee, şifa olsun. Çok sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.